Tüm herkese selam arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Minecraft Hunger Games oynuyorum. Yanımda İbo var. Hoş geldin İbo.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İyidir, seni sormalı. Yani okuldan vakit kaldığı kadarıyla 11 ders görüyoruz haliyle. Ne kadar iyi olabilirsek. Kit falan almayacağım ya.
Sabah.
Puan var ama.
Direkt akşama. Direkt şey ağaca.
<laughs> Neyse hadi devam.
Abi ya. Okula alıştık hep böyle akşam çık akşam çık akşam çık hep akşam yapı.
Abi harbi çok sıkıntı 11. sınıf yani. Nasıl diyeyim size? Hani bir de ben inşaat okuyorum. Ayrı bir sıkıntı zaten o. Neye gülüyorsun bu? Lan oğlum ben de her şeyi sömürdüm ya. Neyse. Bu şurayı niye almıyorsun bu?
Ha?
Bir dakika, lag mı var? Oley be, keşke. İyi ki almamışsın bu.
Ne o ya?
Şey ya. Sen neredesin bu arada?
Helikopterdeyim.
Helikopterdesin. Gel sana pantolon atayım.
Bekle.
Aa, Diamond mu var?
Diamond var bende bir tane. Bir de çubuk. Evet, bir tane diamond bir tane çubuk.
Tamam, bende de diamond var.
Aa.
Ya gel gelişelim de ondan sonra yaparız ya.
Diamond. Neredesin?
Aşağı iniyorum lan.
Altın elbiseli misin sen?
Aynen aynen oğlum.
Ha, vuracak diye korktum.
Optifine yok mu?
Geldim. Ah. Olta var mı sende abi?
Lan dur.
Ne oldu?
Yanlış yaptım ya, hadi.
Olta var mı sende olta?
Var var oğlum. Üçüncü de ya. Üçüncü şeyde.
Kılıç var mı peki vurmalık bir şey?
Of gel. Al şunu. Bende balta var oğlum bir tek.
Ha, bende de balta var da.
Ha, kılıç buldum, tamam. Senin kafalığın var mı?
Yok.
Al.
Sen
Al, içinde deri ayakkabı da var onun.
ne kullanacaksın? Aa aşağıda biri var.
Ben de tahta taş kılıç var. Nerede aşağıda adam var lan?
Aa bak demir set geliyor herif.
Nerede lan?
İşte bak önümde önümde çalışıyor herifler. Abi öldüm.
Lan oğlum ya.
Oo.
Uf. E biraderim. Aa, Allah belanı vermesin, neyse. Bir el daha gireceğiz artık arka arkaya.
Kilavını tespit etti. <laughs>
Yine mi? Abi sen ciddi misin? Neyse. Oynayamadım.
Bu ne?
<laughs> Ya abi. <laughs>
<laughs>
İbo çabuk gel, bekliyorum hadi. Abi hani bir şey diyecek halim yok şu an. Noobluğumuzu öldüm de.
Abi bu ne? Ne kadar saçma. Aa.
Tamam neyse.
Bir de profesyonel korumaya giriyoruz ya.
Aynen İbo ya. İbo. <laughs> Lan oğlum bu senin nedir lan çektiğin? İkinci defa başına geliyor. İbo harbi açıyor mu lan?
Yok abi manyak mısın, ben hile laptop'tayım zaten, nasıl hile kullanıyorum?
Niye laptopta olmayınca hile mi? Yani laptopta olmayanlar hile mi kullanıyor?
Evet masa üstünde bilgisayarımda, kendi bilgisayarımda olsam kullanırım da laptop'tayım abi, kullanmam. Hile falan.
Allah Allah. Oğlum <laughs> İbo sen daha şeye girme abi. Kapışmaya girme. Gel birinci odaya girelim çabuk. <laughs>
<laughs>
Lan dur. Gülmekten boşluğum ağrı girdi dur. Zona var lan. Zonaya yapıştır babu.
Herifler bize sövüyor şu anda galiba.
Niye lan?
3'tür adamlar geliyor, 3'tür kilavra.
3'tür mü?
Evet, adminler. Bunları diyor çıkartıyoruz çıkartıyoruz, yine kilavra açıp geliyor.
Ya abi hani bu sistem de çok yanlış. Hani ban atıyorsun abi. Hani serverdan banlıyorsun. Haksız yere banlıyorsun bir de.
Sonra gidiyor. Aynen.
Ama adamla hala server'a gelmesine izin veriyorsun. Yani bu çok saçma. Hani bir zaman şeyi ver hani CSGO mantığıyla yapsalar bunu.
5 dakika 10 dakika.
Hani onda da şey var ya.
Aynen ilk sonra 12 saat, ondan sonra
Yok yok hayır hayır, o hani rekabetçi ceza maçı o. Şey hani ceza maçı ne ya?
ceza banı.
Şey işte hani maçı terk ettiğin ya da takım arkadaşına saldırdığın için o ceza ama hani hile falan açtığın için yediğin banlar falan var ya, onlardan bahsediyorum.
Vekban gibi.
Watch ban'dan bahsediyorum zaten ya.
Biliyorum zaten, niye bu kadar uzattın? Vekban deseydin.
Adını unuttum oğlum işte. Oğlum bana felsefe yapma. <laughs> Lan oğlum bugün felsefe dersim vardı.
<laughs>
Hani
Biz bugün psikoloji dersi gördük. Psikoloji hocası kafayı yedi.
hoca bana yılın şeyini yaptı ama lafını soktu.
Ne dedi?
Puşt. Buradan hocaya selamlar ama hani ben böyle felsefe dersinde son ders herkes böyle bunalmış 11 dersten 37 kişiyiz, tamam mı? Yani sınıf sayısı 37. Böyle birkaç kişi ayakta kalıyor, sana öyle söyleyeyim. Sınıf küçücük. Hani o kadar küçük ki sınıf. Adım atılacak yer yok. Hani sadece oturup kalkıyorsun anca o kadar ha.
Oha. E
Yani bir de atölyelerin üstü abi. Bizim okulda öyle bir sıkıntısı vardır. Hoca işte böyle yaptı. Dedi konu bitti dedi. Ders bitti. Sorusu olan var mı? Ben de dedim lan şimdi troll. Troll olarak sorayım dedim, tamam mı? Hiç öyle bir cevabını da beklemiyordum hocanın. Artık hoca ama bıktı biliyor musun? Hani böyle mal mal sorulardan. Dedim ki hocam fazla sorgulamak sıkıntı yaratır mı? Hani diyor ya felsefe dersi görenler belki bilir. Diyor işte felsefe nedir diyor işte. Onu bunu sorgulamak, hani varlığı sorgulamak, canlılığı, kendini sorgulamak falan.
Ben de dedim ki işte fazla sorgulamak hani din bakımından şey yaptım. Konuyu ele aldım. Ama dinden dedim şey dini katmadım tamam hani fazla sorgulamak sıkıntı yaratır mı dedi. Dedi ki hiç sormamak yani hiç sorgulamamaktan şey, daha kötü dedi. Pardon lan ne demişti? Ya neyse boş ver oğlum ya.
Bir şey demiş işte.
Dedi ki işte hiç sormamak yani hiç sorgulamamaktan iyidir dedi.
Anladım.
Hani dedim iyi midir hani fazla sorgulamak sıkıntı yaratır mı iyi mi dedi. Hiç sormamaktan iyidir dedi yani. Hiç sorgulamamaktan pardon.
Ya, sorgulayacak mıyız biz her boku?
Yani sorgulaman gerekiyormuş felsefe yapmak için.
Bana felsefe yapmayın.
İşte hani <laughs> abi felsefe dersinde Neşet Ertaş açtı hoca. Lan diyorum ne alaka? Neyse yine zona 85 metre evet. İbo. Akşamdan doğru kaçıyoruz. <laughs>
<laughs>
Oğlum dur lan boşluklarım ağrıyor yine. Üşüttüm mü ne yaptım? Kılıç mı alsam lan İbo?
Sen bilirsin abi.
Bakayım param yetiyor mu? Hadi be.
Oo.
Lan hiç yeterli puanım yok diyor. What the? İbo boost atam.
Atma atma.
Şu adamı target at. Öldür onu. İbo kilavur açmışsın.
Nereden?
Tamam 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 gel gel gel. <clears throat>
Niye kilo aradın sen şimdi bana? Ban yiyeceğim şimdi.
Şu sandık benim. İyi adamı açtırmamışsın İbo. Yarı setimi çıkardım kardeşim.
Orada sandık mı var ki?
Var tabii oğlum.
Ben cahilim, ben bilmiyorum.
Yarı setimi çıkardım. Senin vuracak bir eşyan var mı?
Var.
Ne var?
Taş baltam var.
Ha iyi o zaman altın baltaya atıyorum kardeşim. Sen oltayı bana niye sorup duruyordun lan?
Hey, bende iki tane olta vardı o yüzden.
Ha ben olta kullanamıyorum gerçi ya.
Aynen ya. Çok sorun değil. Sen helikoptere mi gidiyorsun?
Çok gereksiz bir PvP item'ı bence hani. Kaskın var mı?
Yok.
Altın kask var bende gel.
Bulursun.
Ha bir tane tamam. Demir buldum ama. Oğlum ben demir sete doğru gidiyorum herhalde.
Oo,
Bir gövdelik eksik.
benim bir pantolonum eksik şu an. Kaskım falan her şeyim var.
Gel gel. Neyin her şey var lan? Şunu at baba. Şunu da at.
Ben deri kask daha iyi. Deri kask.
Mal mısın oğlum sen? Gel altın ayak şey. Al şunu.
Şöyle şöyle.
Nereye gitti lan o? Ha.
Şöyle şöyle. Şöyle yapalım da. Neyse. İbo yine ölmeyek de abi.
Yok abi ben şurada bir tane daha çekiyorum.
Bal kabağı turtası acaba ne kadar açlık doyuruyor? Hiç merak ettim. Yani ilk defa şu an merak ediyorum Minecraft oynadığım vakitten beri. Tamam tamam. Şunu al abi. Hani değişiklik olsun hani. Biliyor musun onu?
Hmm.
Adamlar fena dublaj yapmış ya. Bir tane elmasım var bu arada. Varsa senin.
Yok olsa veririm.
Orada bir şey yok gibi. Değişiklik olsun dedik hani. Ya sen oraya aç, ben de buraya açarım. İbo bir tane diamond bulursak diamond kılıç, bulamazsak demir kılıç yapacağım.
O.
Anında buldum, çok güzel.
Oo.
Babası. Ver şunu.
Şu an setim hazır abi.
Tamam abi. Tamamız hani. Gürcü balığı hani. <laughs> Balık yiyor mu?
Hiç abi. <laughs>
O piçtir. <laughs> Oğlum şimdi diyorum ya.
Yok. Erkeğin zayıfına denir o.
Tamam abi, ben ne dedim? Ben ne diyorum abi?
Tamam.
O piçtir.
Şu eve giden sen misin büyük eve?
Büyük ev şu sarmaşıkların oldu mu?
Ha.
Aynen. Şeye doğru gidiyorum ben işte ya. Adını senin deyiver.
Tamam gördüm gördüm artık.
Gemilere doğru. Teknem var mı?
Yok.
İbo. Ben gemilerdeyim kardeşim. Baktım birisi var. Hop sana bir ıslık da buradasın.
Ben de geliyorum. Suyun içindeyim şu an.
Ah. 100.
Onu ben alacağım gemiyi. Ya buraya kırılmasın.
Sana yolladım oğlum işte.
Sakın.
Ya, bir tek gövdeliyim hariç. Full demirim ya.
Kırıldı.
Gürcü balığı hani. Gürcü hamsisi daha doğrusu. Balığı ne ya? Şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at.
Altın elmam var abi.
Bende de var koçum.
Ah.
Tekneyi nereye attın lan?
Kırıldı.
İyi, çubukları sende mi?
Lan gemide adam var. Ha korktum lan.
Oğlum ya.
Ya sen niye söylemiyorsun bana yeni üst değiştirdim diye ya.
Ha. Çubuklarını aldın mı lan onun?
Evet.
Tahtasını?
Evet.
Tamam, tahtasıyla bir tane daha çubuk yap. Ben öyle yapıyorum oğlum. Bak falan değil yani hani. Değişiklik olsun dedik hani. Abi tamam, daha <laughs> söylemeyeceğim ya. Yani
Psikolojik bozuldu artık yeter.
Kerimcan Durmaz gibi bir şey. Psikoloji bozuyor.
Saçlarından tut önce beni yala.
Tamam sus. Lan. Oha.
Ne oldu?
Bendeki geri attı lan beni. Ben senin önündeydim ha aslında.
Buradaki her şeyi almışım ben.
Abi bir dakika. Full çekiyorum baba. Niye böylesin sen? İbo. Taş kılıç mı demir kılıç mı?
Vallahi demir kılıç.
Gel. Oy oy. İki tane mi attım ben?
Hayır bir tane, biri benim taş kılıcı.
Ha. Ben de çünkü...
Abi girme girme, ok atıyor. Kim o?
Ama ben atıyorum ben.
Sen misin ok atan? Ben de ok atacağım. Vurdum. Vurdum bir daha. Vuramadım. Gel buraya gel. Kodum. Aa vurdum.
Abi 3 çekiyorum ya.
Abi bir de vurdum.
Bırak da laglı olayım ya.
Kaç.
3 ne abi, gözünü seveyim ya.
Lan.
İbo gitme lan.
Kaç kaç geliyor, kaç kaç geliyor. <laughs>
Kim geliyor?
Ben ok atacak kaç.
Allah belanı vermesin.
Canını azalttım ama bayağı bir okla. Ne oldu?
İbo ben yukarıda mıyım aşağıda mıyım?
Yukarıdasın şu anda.
Abi şu an acayip bir lag var. Bir dakika. İbo sudaki sen misin lan?
Evet şu küçük gemiye gidiyorum.
Orada bir şey yok oğlum.
Yok mu? Saçlarımdan.
İbo o iki sinyalim lan.
Ben kaç? 4 sinyal abi. Oğlum sen 2 sinyal ne yapıyorsun ya?
Oğlum video atıyorum ya. İbo gel yanıma.
Efendim?
Gel yanıma.
Gemide misin sen?
Aynen gemi içerisindeyim, gel yanıma.
Dur geliyorum.
Şu tekneyi al abi. Kır şu tekneyi.
Evet.
Ho ho abi. Git o tekneyi kır.
Abi tekne kırık.
Oğlum ok yapacaktım lan. Sonra tahtaları getir de.
Bir ben
Ne abi?
vereyim mi?
Ne?
Abi.
Ne?
Tüy.
İbo demirin var mı lan?
Ne?
Demir.
Demir yok.
Neyse. Kim lan o kapıyı aç? Altının var mı?
Ben bakayım. Yok.
Altın bulmamız lazım İbo. İyi lan 3 sinyale çıktım, biraz daha iyi.
Niye?
Hiç iyi değil abi, hiç iyi değil. Nazar değiyorum ya abi.
Ne oldu?
Nazar değiyor ya internete. Tam diyorum düzeliyor. Close Furkan İngilizcemiz yok ki. Bak İbo bak.
Close.
Ok malzemesi bırakmayacaksın. Çabuk. Kafayı yiyeceğim baba ya. Kırdın mı lan?
Yo, orada değil. Değil mi?
Tamam tamam boşver.
Ne oldu?
Ne oldu?
Çıktı mi?
Oğlum İbo ben boğuluyorum.
Abi chest buldum lan. Çubuk vereyim mi kanka?
Abi iki çekmek ne ya?
Neredesin? Nasıl boğuluyorsun? Neredesin?
Yok yok boğulmuyorum. Hani boğulmamak için de artık yapıl yedim de.
Yerin mi kayıp? Çubuk lazım mı? Kırayım mı? He?
Ben o çubukları alamamışım İbo herhalde.
He?
Yok İbo gerek yok. Ben şu an sinir krizi geçiriyorum abi.
Sakin. Aa.
İbo yapacak bir şey yok, yürü ya.
Bir dakika. Ok için ne gerekli?
Tüy, çakmak taşı, çubuk.
Bende 7 tane çubuk var, vereyim mi?
Yok yok.
Abi herkes hile kullanıyormuş. Baksana.
Abi seninki gibi olmasın onlar da ya.
<laughs>
Abi boşu boşuna elma yedik ama. Hunter sana sesleniyor.
Atarım ben. Hunter mı? Ben yazamıyorum abi.
Yakında bir yerde oğlum bu adam.
Abi Gapple. Alo.
Var oğlum, var bir tane var.
Emin misin?
Hı hı. Sıkıntı yok. Hay an tövbe.
Oğlum içimize hayalet girip duruyor lan.
Server koruması ya.
Ha.
Çok etkili hem de.
O kadar etkili ki herkes de bana atıyor amına.
<laughs> Slash lag yazıyorum. Dur. Ping yazınca. Hunger Games kum.
Çakmak taşı buldum. Nasıl lan, bana biri vurdu.
Ne lan?
Bana biri vurdu.
<laughs> Lan oğlum bakta kaldım, dur. Heh.
Çubukla atıyorum.
Oğlum bana atma, ben laglıyım ya.
Bütün çubuk.
Vallahi buraya kadar iyi dayandım ben ha İbo.
Devam edeceğiz hadi hadi.
Bir kişi ölsün ki deathmatch başlasın.
Öleyim mi? Şu envanterimi bir boşaltacağım ya.
Boşalt abi, gereksiz ne kadar item'im varsa. Mesela şunu şunu atıyor.
Ekmek yeriz.
Abi 3 sinyal ya. İbo ben şu an neredeyim?
Hı?
Neredeyim ben?
Neredesin sen?
Evet.
Önümdesin şu anda.
Ne yapıyorum?
Zıplıyorsun.
Şu an.
Yürüyorsun.
Neredeyim?
Önümdesin.
Abi geriye doğru atıp da duruyor ya.
Niye geri atıyorsun ya?
Oğlum 3 sinyalim diyorum ya.
Çok saçma bence ya.
Aynen abi işte yani oyun oynama hakkım varken niye bana bunu yapıyor ki? Hani bir sinyal olsam tamam diyeceğim de.
Aha bir dakika sonra oyun maçı. Deathmatch. İbo adama targetlan lan.
Ya Allah bismillah deyip uçacağım abi herife.
Dur.
Ne oldu?
Ay anneni var. Anne. Demir var mı İbo?
Hı?
Ay yeter be. Altın olmuş. Yanlış yaptım değil mi? Demir falan yok değil mi? Tüyün var mı İbo, tüy?
Ne?
Tüy.
Yok abi.
Allah yardım etsin. <laughs> Evet. Adamın durumu kötü değil. İyi de değil.
Adam nerede ki? Kaçıyor.
Lagger mı lan bu da benim gibi? Yo.
Evet. Şu an yapı dedi galiba. Oo.
İki sinyalim lan İbo. Saldırıyor muyum bilmiyorum ama.
Oldum. Oh! Vurma bir dakika. Hey, alo.
<laughs>
Şşş. Dur.
Oğlum attığım oku sonradan görüyorum o derece. Bir saate yapılıyor.
Dur canım da olsun biraz.
Demir var mı?
Yok.
Başladım hadi ya İbo.
Bekle abi ya. Video çekmiyoruz şu an.
Video çekiyoruz.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Adaletsiz değil mi bu? Yani adaletsizliğin dibi yani. Değişiklik olsun.
Anladın. Lan vurdum mu ben sana?
Ne oldu oğlum? 2,5 kalp bak İbo. İbo 2,5 kalp. Şu an ne yaptığımı hiçbir fikrim yok ha. Ne?
<laughs>
Ne? What the fuck? Abi sen ciddi misin ya? <laughs> Ya abi. Ya sen ciddi misin ya?
Sebebi neymiş lan?
Ne?
Sebebi ne?
Kilavra.
<laughs> Adamlara vuramadı ki amına koyayım.
Yani abi.
Nasıl ki lavra?
Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ban yedim sebepsiz yere, gördünüz. Laglı laglı oynuyorum diye Kilavra tespit etti bende. Çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videonun daha sonuna gelmiş olalım. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. İbo bir şey diyeceğim mi?
Eğer beğendiyseniz like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Biz de diğer kanallar gibi sizin sayenizde büyüyeceğiz. Siz olmazsanız biz bir yokuz. Siz olmazsanız bir kişi eksiyiz.
Aynen.
Bunu unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Hoşçakalın.